Şu anda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurundayız. Yeşil kubbeye karşı bir selamlama yapıyoruz. Hep beraber tekrar edelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya İmamel Muttakin. Esselatu vesselamu aleyke ya İmamel Müminin. Esselatu vesselamu aleyke ya Hatemen Nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin ve fahrul murselin. Ya Resulallah, senin huzurundayız. Terk-i edep yapmak istemiyoruz. Ya Resulallah, ne olur sen bize aşkınla, sevginle, muhabbetiyle, muhabbetten Muhammed doğar hesabı senin sevgini buraya kalbimize yerleştiren Allah'a şükürler olsun. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Efendimiz'i vesile kıldık. Efendimiz'i vesile kıldık. Senden mahcup bir eda ile eli boş, yüzü kara gitmemeyi arzu ediyoruz. Rahmetinle, mağfiretinle yarlıganmayı istiyoruz ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi kapından boş çevirme. Rahmetinle, mağfiretinle yarlıgadığın kullardan eyle ya Rabbel Alemin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'as salavat.